Merhaba arkadaşlar. Bugün siz, bugün sizlerle birlikte Galata Kulesi'ne geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Galata Kulesi orada ve yanımızda Melisa Sevindik var.
Oğlum niye söylüyorum?
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi orada.
Şuraya geçelim gelin. Araba gelmiyor.
Egemen babanın yanında.
Ha, bizi video çeker misin?
Çekeyim.
Ver çek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Galata Kulesi orada. Gelin gidelim. Arkadaşlar yani bize efekt yok, haberiniz olsun.
Şurada da varmış otopark ha.
Ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bir tane videoda da izlemiştim böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Galata Kulesi tam önümüzde. Uy. Ama şu çamur suya bakın. Evet arkadaşlar, her yer su, yağmur yağdığı için. Sizin için yağmurlu havada bile Galata Kulesi'ne geliyorum işte, gör. Bakın arkadaşlar, Mercedes.
Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım vallahi. İlk defa Galata Kulesi'ne çıkıyorum ha.
Bir kere daha biz gece geziyorduk böyle. Hiç, hiç gelmedik arkadaşlar, hiç gelmedik.
Aynen.
İlk defa çıkıyoruz.
Aynen. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Arkadaşlar durun durun, sesi dinleyin. Ne biçim? Evet arkadaşlar.
Buralar çok değişmiş ha.
Gel gel. Çek kameracı.
Kamerama. Kameramenim ben, kameramen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Burada herhalde Koreliler var. Gel.
Onun da bir esprisi var.
Bir yerde İbrahim Tatlıses çalmış.
Arkadaşlar gelin gelin. Arkadaşlar bakın ee, şey kocaman polis arabası herhalde. Baksanıza. Polis arabası galiba. Bakın. Kocaman. Hatta e,
Motor geliyor gel.
Senin o dediğin fotoğraf.
bakın arkadaşlar, gör, görüyor musunuz?
Bakın, bakın arkadaşlar.
Burası da İsraillerin yeri bak. Sinagog.
Arkadaşlar.
Nerede?
Ha bravo. Polis koruyor.
Arkadaşlar.
Yapma.
Arkadaşlar bakın.
Yapma oğlum, yasak. Orayı çekmek belki yasaktır ama.
Evet arkadaşlar, Galata Kulesi'ne geldik.
Egemen. Ya ben de senin
Evet.
ben senin kaybolduğunu zannettim. De burası çok güzel.
Evet arkadaşlar geldik.
Hadi gel gidelim, hadi gidelim.
Galata Kulesi. Ee, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Gelin gelin arkadaşlar.
Hadi.
Daha size sürprizlerim var. Arkadaşlar e, giriyoruz. Bakın. Gelin.
Sıra var.
Buraya kapatıyorum arkadaşlar. Bayağı bir sıra var. Yani durduruyorum. Aa, dur dur.